Oruç ile Rabbine yanaş. Oruçtur yolcuya yoldaş. Oruçta riya olmaz. Yolculuğu, yolcu, yolculuğudur aş, yani kendisi yolculuğa aştır. Sen de oruçla Rabbine yanaş. Ey arkadaş, oruç ile ilgili ne yazayım? Yazıldı kitaplarda bununla ilgili. Az kazıyım. Ben Rabbül Alemin'in emrine razıyım. Teslim olduk, yakin gelene kadar nazdayım. Oruç özünü sana hatırlatır. Et kemik beden olmadığını anlatır. Et kemiğin devamı olan zen, ruh beden olmadığını kavratır. Zan ve zenden, et kemik beden, zan, zansal bir beden. Zen, ruhsal bir beden. Zan ve zenden öte varlığını dayatır. Sen Hakk'a yolcu oldun, beka billaha yolcu oldun. Rahman'a sen kul oldun. Şeytanı yurdundan kovdun. Riya insanı özünden mahrum eder. Kendini insanlara maskara eder. Kendini tüm yaratılmışlara karşı gülünç eder. Aynı amelle işlenen sevaptan mahrum eder. Rabbine yanaşan kazandı. Kazancı ruhunu pakladı. Olayı bilmeyen orucu acın halini bil sandı. Bu sanmakla iftarda yemeğe sarıldı. Evet, şiirimiz burada son buldu.